Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sabahlamaca videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Hem de Ciro'yla.
Bu kadroyla çekeceğiz. Bu arada Ciro'nun tıraşı nasıl olmuş? Şu şekilde size göstereyim. Aa, Ciro yapma. Aa, Ciro.
Bir de benim tıraşım nasıl olmuş arkadaşlar?
<laughs>
Bir de benim.
Şöyle göstereyim.
Uyuyan kaybediyor.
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 En son kalan kazanıyor.
Ben yandım.
Sabah altıya kadar da kalabilirsiniz. Herkesin uykusu gelip gece ikide de uyuyabilir.
Ben yandım niye derseniz arkadaşlar ben böyle bu araları erkenden böyle gidiyor gözlerim ama uyumamak için de elimden geleni yapacağım.
Evet.
Ben iddialıyım arkadaşlar.
İnşallah kazanırım.
Sabaha kadar uyumuyorum zaten.
Ben de iddialıyım. Zaten arkadaşlar hayır.
Kuzey ilk uyuyan Kuzey olacak bak. Adım gibi eminim.
on beş tatil, on beş tatil olduğu için artık çok rahatım. Zaten dün dörtte uyudum. Korktum biraz.
Ayak ucuma geldi uyudu arkadaşlar.
Evet.
Dışarıya falan gidelim.
Evet.
Tamam, dışarıya da gidelim.
Uykumuz iyice açılsın. Şu anda saat de ona doğru geliyor.
Oo, oğlum benim.
Güzel güzel vakitler geçirmeyi düşünüyorum. Güzel güzel planlarım var. O zaman ne yapalım?
Videomuza başlayalım.
Videomuza başlayalım. Çak. Çak, aferin. Otur. Bak ya. Nereye gidiyorsun sen?
Oo, nereye gidiyor?
Ne yapacağız?
O uykusu gelir. Yat.
Aferin.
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 Otur.
Yapamadı.
Deme. Bunu bana getir, tamam mı? Koş. Aferin anneciğim. Getir bana.
Getir bana getir.
Aferin. Bana bir şey...
Anne, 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 anne.
Ay.
Lan kadının saçını ısırma. Hayır.
Sen bir dakika.
Aa, bana tek baktı.
Sen bir... Havla.
Kapat şunu.
Bir Salim'e bakalım mı?
Hadi Salim'e bak Hakkı. Kuzey kendi kendine bayılıp kalkanlar oluyor. <laughs> Salim bir haftadır Squid Game izleyecek ve bitirecek daha birinci bölümünde.
Birinci bölümdeyim, beşinci bölümdeyim.
Beşinci bölüm.
He, baştan izliyorum, var mı?
En baştan.
He.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum, Ayzam. B on iki var bende. Ya uyumuyorum, gidin ya. Bacaklarım üşüyor şort giydim diye.
Valla uyuduğun an gidersin söyleyeyim.
Yo ben uyudum diyelim, kamera çekmedi ne olsun.
Sabahlamaca.
Sen ne yapıyorsun?
Ne zaman dışarıya çıkıyoruz?
Gözlerim kızıl, çekme foto. O, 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 o.
Koltukta öyle zıplama. Zıpla. Zıplama.
James Bond.
on bir on iki gibi çıkar.
Nereye gideceğiz?
Parka.
Parkta ne yapacağız oğlum? Çekirdek kola mı yapacağız?
Yemek yemeye.
Aslında güzel bir yer biliyorum da ben.
Nere? Söyle.
Böyle babanı kandırabilir miyiz?
Söyle. Niye babamsız gidemiyoruz mu?
Pahalı bir yer galiba.
Şey var ya gece böyle canımız tavuk.
Gece dönercisi.
Ne tavuğu la?
Ha.
Anıtkabir'in orada.
G ile başlıyor.
Ana.
Ya.
Ben diyetteyim ya ben.
Tamam göreceğiz.
Yalancı. O gün dört tane lahmacun yiyordun ya.
O, o bir günde.
Sabah kahvaltısı olarak biliyorsun sabah.
O bir günde başladım bugün.
Babanızı ayarlayacağım, gideceğiz.
Hadi gidelim
Şimdi değil ya.
Tam sonra.
ayarlayalım.
Biraz daha zaman geçsin.
Yengem ayarlıyor ya.
Kanka.
Sen yiyeceğini dönerden kaç tane?
Bir şey diyeceğim. Git la, git la be.
Tamam. Vallahi kimse söylemeyeceğim. Vallahi kimse söylemeyeceğim. Ben
Gel birlik olak.
Tamam.
Geliyorum.
Gel gel.
Lan.
Şura benim.
Ali, Ali, kocacığım. Nedense Elif'in canı tavuk istemiş. Diyor ki babacığım bizi diyor G olan yere götürebilir mi acaba diyor. Ali Bey dilini yutmuş. Şimdi Ali'yi bağırttırıyorum. Babacığım diyor.
Elif için baba.
Götüreceğim de. Götüreceğim misin?
Ciro'yu sal, Ciro'yu sal, Ciro'yu sal.
Gel Ciro, sal babana. Gittik baba. Bağırttıracağım seni.
Baba.
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Hayır, hayır onu kıramazsın.
Ne oluyor?
Gitmiyoruz.
Hayır gidiyoruz canım. Justin Bieber.
Justin Bieber.
Biber.
Justin Bieber.
Dolma biber.
Dolma biber uyuyor. <laughs>
<laughs>
O da şeyi bayrağı.
İsterim isterim.
Ya, ya vallahi seni. Çamaşırlığı artık kilitliyorum.
Niye?
Biliyorsun nedenini.
<laughs> Salim yüzünden.
Salim yüzünden arkadaşlar makina hiç durmuyor. Günlük dört defa çamaşır yıkıyorum. O yüzden ben de çözüm olarak kapıyı kilitlemekte buldum.
En mantıklısı.
Ama şu anda kapıyı kilitledim kilitleyeli dört gündür farkındaysan çamaşır atılmıyor fazla.
Evet, azaldı hem de.
Ya.
Çünkü başka bir yere atıyorum.
Nereye atıyor? Beni ilgilendirmez.
Camdan aşağı.
Camdan aşağı.
Aa.
Dananana.
Aa, Elif'in oynayacağı.
Elif'in oyuncağı. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Küçük Bey'de en pahalı oyuncağı alan kazanır da çekmiştik. Gece bizim odada da ya bir şey değil mi?
Bakayım.
Gece korkuyorum ben bunu görünce. Ya getir çocuğumun oyuncağını.
İzlemiyor mu?
Salim senin boyun
Yok.
Anne senin boynu geçiyor, çok komik.
<laughs> yerine.
Git beraber uyu yenge onunla.
Hayır uyumayacağım.
He, sarıl böyle, of sıcak yatakta.
Uyumayacağım.
Burada bir belge var.
Aç aç o fotoğrafı göstersene.
Hayır kanka, kimse bilmiyor bunu bu arada.
Ben biliyorum, bende fotoğrafı var telefonda.
Öyle değil, fotoğrafı değil, olayı bilmiyor kimse.
Hayır, sürpriz olay.
Arkadaşlar öyle bir olay ki bu kağıdın içindeki.
Tamam sus. Lütfen bir kelime daha et.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Hem televizyonu açmış hem de telefonla oynuyor.
Oyun oynuyor.
Bu ne ya? Yeni oyunun mu?
Hmm, çok zevkli.
Annem Ankara mı?
Evet, annem Ankara'yı izliyor. Aa.
Annem Ankara.
Annen Ankara.
Annem Ankara. Anne ne yap? Çek ve manzara eşliğinde kitap mı okuyorsun? Saftirik'in kaçıncı serisi? Saftirik.
on iki. Yani ben uyuyacağım.
Oku oku sen. Bu ne?
E pardon okuyacağım.
Kanka saat daha on buçuk. Bak ikimiz uyuyalım.
Anne ikimiz planlıydık. Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Şimdi onu gözetleyecek. Annem oraya geldiğinde onu oradan uzaklaştıracak, tamam mı?
Aynen nöbetleşe uyuyak. Bak mesela Kuzey
Aynen. Squid Game'deki gibi.
Ya biri hain yaparsa? Squid Game'de de var.
Squid Game'de hainlik yapan yoktu.
Var.
var benim.
Yok.
Bak şimdi Kuzey uyuyor, ben nöbet tutuyorum.
Benim dedi.
Şakasına. Oğlum ben yapar mıyım? Kuzey uyuyor, ben nöbet tutuyorum. Ben uyuyorum, Kuzey nöbet tutuyor.
Kuzey çorapları ne kadar güzelmiş.
Bir şey diyeceğim. Şu çok iyi uyumak için.
Kanka orada uyunur mu lan? <laughs> Ben sığmam ki oraya.
Ben sağırım.
Yok.
Sen, sen de benim burada nöbetimi tutarsın.
Değmez.
Düşünmem lazım, daha erken.
Ya ben, benim çok uykum geldi.
Riskli bir durum.
Ben şimdi
Abartma oğlum, daha dışarı çıkacağız. Yemek yiyeceğiz.
Şş, nereden biliyorsunuz?
yemek mi yiyeceğiz?
Evet.
Biliyorsunuz benim yengeme söylemeyeceğim bu durumu.
Seni de odaya kilitleriz. Lan gel lan buraya. Lan.
Yenge yenge. Sana hile yapacaklarmış.
Ne?
Biri, biri uyuyacakmış, biri nöbet tutacakmış.
Öyle olursa zaten evlenirler ki.
Kanka altına masa örtüsü mü giydin? A, peta, pati. Kesin cebinde peçete vardır var ya.
Anlama.
Çıkar cebinde. Bak nereden biliyorum oğlum. <laughs> Çocuğun burnu akıyor sürekli. Çorumlu'nun sürekli. <laughs>
Ver.
Hı, bu gece de karnımız doyacak.
Niye?
Anahtar bugün ben süreceğim.
Allah Allah, niye?
Evet ben süreceğim.
Kad- kadının karnında Elif var ha.
yirmi üç Nisan mı bugün?
Bugün ben süreceğim evet.
Evet. <laughs> Bir şey diyeyim mi, o yemeği yedikten sonra
Yalnız
Hatırlıyor musunuz yerini?
hatırlıyorum ben.
ben hatırlıyorum, nerede söyleyeyim mi?
Heh. Yol üstü.
Bir tane şey vardı.
Yanında spor kulübü vardı.
Şey, ha aynen spor kulübü, onun yanında da araba tamircisi vardı.
Bir şey diyeceğim, bu yemeğin üstüne bu uyunur var ya, ayran da alırız yanına.
Geldik mi?
Ben ayran almayacağım.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Yağmur, ne yağmur anne? İyi misiniz?
Yağmur yağıyor evet.
Ana yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Anne yeşil ışık yandı.
Sizce benim içimde ne getirdim?
Yol tarifini de buraya açtık arkadaşlar. Klimamızı da açtık. Of, ne güzel.
Fazla açma klimayı.
Sizce benim içimde ne getirdim?
Ne getirdin kanka?
Kitap getirdim.
Saat size şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi iki kırk dokuz.
Yarın bir uyanıyorsunuz on beş tatil bitmiş.
Dım ya.
O ne güzel.
Herkes okula bekliyorlar.
Son bir hafta falan kaldı zaten.
Hayır, on, on bir gün kaldı.
Şeyi de kendime göre yapayım da.
Hocam
Ama
Ha şurada da yemekçiler var.
bayılmış.
İlla niye ora?
Onu istedi annem.
Kadın hani bir kere iki kere aşerdi, günde yirmi kere aşeriyor.
tavukçu.
Yalan söyleme, ne zaman ya?
Tavuk tavuk çekti canım.
Yalan söyle şey gibi.
Tavuk tavuk.
<laughs> Kocam evi terk etti, tavuk yapmadım diye.
Kim esniyor lan?
Bak hem ne güzel hava almış olduk.
Bir de bir gidiyoruz, kapalıymış anne o kadar yol. Şurada bir yaslanayım uyuyayım, arkaya da çekeyim koltuğu.
Ama ben var ya yemek yedikten sonra belki mayış yaparım diye
<laughs> Bir
Bir şey diyeyim mi?
korkuyorum.
Yemek yedikten sonra hepimiz mayışacağız.
şey diyeyim mi bak? Yemek yedikten sonra eve gideceğiz. Bir yirmi dakika oturacağız, hepimiz uyuyacağız.
Ben yemeyeceğim
Mayışacağız.
Yok ya.
ki.
Ben uyumam ki.
Ben şu an param da var.
on beş dakika diyor anne, dokuz kilometre.
Baban da sipariş verdi.
Biz kurye miyiz?
Arkadaşlar aranızda kimler turşu suyuna bayılıyor? Ben bayılıyorum.
Tamam.
Ama Bak o kadar turşu aradım. Bir abla buldum ki bir turşu yapıyormuş.
Ablanın ellerine sağlık. Arkadaşlar şimdi size
Dedi ki yazın sana söz diyorum dedi. E, turşu dedi yapacağım dedi.
hikayesini şöyle anlatacağım.
Numarasını da aldım. Biz Ali ile birlikte turşuyu yer yemez dedik ki bu nasıl bir turşu? Kim yapıyor dedik.
Aman Allah. Oh my god.
Sonra abla geldi yanımıza. Dedim abla çok güzel turşu dedim, efsane.
Ben yaptım.
Eskiden annemgil böyle teyzemgile yaptırırlardı turşu. İşte onların kayınvalidesi çubukluydu. Hiç öyle bir turşu yemedim. Yani kaç senedir o turşuyu arıyormuşum, ablayı <laughs> buldum en sonunda.
E anne teyzengile söyleseydin onlar yapsaydı.
Rahmetli oldu kayınvalidesi filan annem.
Ha, Allah rahmet.
Allah rahmet eylesin.
Ya ondan da Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun dedi, ben sana dedi beş kilo yaparım. Ne kadar istersen
Tamam anladık anne, abla
Aynen anne tamam.
dedi.
turşu yapıyor yeter ya.
Evet.
Abla çok güzel turşu yapıyor, ellerine sağlık.
<laughs> Hayat hikayesini anlattı ya kadına.
Niye babam bile.
Böyle koca koca turşular böyle çok güzel.
Videonun başlığı turşusunun faydaları. Kaleye baksana kıpkırmızı.
Bu kale mi?
Kale değil mi?
Öyle atlattık biliyor musunuz? Evet kale o. <laughs> Salim
<laughs> Anne ne diyorsun?
Hani dalga mı?
yola bakak da kaçamıyor.
Uykun mu geldi senin?
Yo.
Öyle atlattık biliyor musunuz? Evet kale o.
Ka kale o. Hadi anne gece korkunç yerlere gidelim.
Ne ekle kalem, lik ekle kalemlik.
Tabii oldu.
<laughs>
Hadi gece korkunç yerlere gidersek uykumuz açılır.
Ay ben seninle hiçbir yere gitmem öyle yerlere.
Aa!
Anne bir yer biliyoruz ya. Bir kere gitmiştik yine.
Evet.
Oraya gidelim iki saat.
Ben oraya gidemem Salim ha. Çok istiyorsan bir gün kendin git.
Giderim vallahi. Ay ne oluyor be?
Şuraya geçeyim.
Vallahi oynuyorum.
Bana dürüm alma. Bana ne alacaksın biliyor musun? Bu tarafından, yağlı tarafından şunu al.
Bu ne lan? <laughs>
<laughs>
Tavuk.
Bırakın dürümü mürümü, siz ödülü söylemediniz.
Ben bir şey... Evet. Bir tane daha dürüm alalım, kazanan ondayız.
Ödülü baban söyler bize. Sürpriz olsun. Geldik. <laughs> Salim dediğim gibi ben pilav üstü istiyorum.
Tamam.
Babamla ben tavuk döner.
But böyle, tamam mı?
Tamam.
Ayran, turşu da iste onlardan, tamam
Ama Hatay usulü tavuk döner.
Tamam.
mı? Hadi bakayım. Biraz hava almak için parka geldik.
Yemekler
Kuzey park
Hadi parka gidelim.
de havada.
park diye tutturdu, yemekler soğuyor.
Oğlum gecenin, bu arada A V M'nin parkındayız.
Kuzey yapma, parka gel.
Arkadaşlar bu A V M'nin gece görünümü aynı Stranger Things'teki terk edilmiş A V M'ye benziyor bak.
Çok değişik. Ama hava buz gibi ya.
Anne var ya çok korkunç. Ha işte uykumuz açılsın diye geldik ya buraya.
Aşırı buz gibi.
Yemekler de var ya.
Kuzey bu soğukta <laughs> kaydıraktan mı kayacaksın ne?
Bundan kale yapmışlar. Bundan kale yapmışlar arkaya.
O nasıl kale lan?
Nereden?
Şurada yalan.
O kumdan kale değil, köstebek yuvaları onlar.
Şunlar.
Köstebek yuvaları değil mi bu?
Hangisi?
Köstebek burada ne arasın yenge?
Gel gel.
Lan köstebeklileri buradan mı çekiyor burası?
Evet. Yok ya, çocuklar yapmış. Ben de köstebek yuvaları sandım.
Ben şu parka gidecektim ya.
Köstebek yuvaları falan değil ya.
Ya sizin yüzünüzden kayamadım.
Çocuklar yapmış.
Bir gelin kayalım.
Arabaya son giden çürük yumurta.
Anne.
Lan o ne? Allah çarpsın şuradan bir şey geçti. Yemin ederim kedi zannettim, gölgesi yok.
<laughs> Faredir.
Nasıl fare lan?
Bilmem bilmem, hayatta bilmem.
Ya anne boş ver ya, binsin binsin.
Bilmem, ben ben aldım ben. Tamam senin araban biliyoruz.
Sen geç. Yan koltuğa.
Kaçasaydım anlamayacaktı ya.
Hadi geçelim eve.
Hadi o, Justin Bieber'ı gösterme. Justin Bieber'ı gösterme.
Biber.
Arkadaşlar bu sahtekarlar diyetteymiş.
Salim bu benim mi sadece?
Her şeyi yiyor.
Evet.
Ha. Ya, ya git ya, dürümün var senin Allah Allah.
Bir, bir
Anne bana derisinden.
Dayı ben sana veririm.
Ya yürüyün gidin.
Dayı ben sana.
Al şuradan veririm sadece.
Anne bana da versene.
derisini istiyorum abi şey.
Ay ben de seni seviyorum ya.
Baba bana da.
Al yemiyorum ya.
Yeme ya Allah Allah, bir de küsüyor.
Anne bana derisinden verir misin?
Benimki nerede?
Hani nerede bu benimki?
Orada ya.
Yok.
Ha o ikinizin ikinize.
Bence iki. Evet.
İyiymiş işte. <laughs>
Saat bu arada tam on iki arkadaşlar. Şöyle göstereyim, tam on iki.
Ben şu biberi versene ya. Burada çok soğuk.
Yedik var ya.
Mayıştım harbi.
Ama güzeldi.
Bulaşıkları mı düzüyorsun anne? Sanki ye- evde yemek yedik. Niye bulaşık düzüyorsun?
Bunlar yıkandı ya hani sabah kahvaltıda rahat edeyim ya hani. O yüzden gel surat burnumu çek gel.
Okula mı hazırlanıyorsun anne? Çanta mı hazırlanıyorsun? Ne var?
Hayır.
Çocuklar niye oynuyor?
Hayır diyor.
Canlı değil mi bu?
Yok anne cansız.
Ne bileyim bazen canlı yazıyor ondan sonra tekrarını izliyorsunuz ya.
Saat on iki buçuk.
Bir şey diyeyim mi? O kadar mayıştım ki.
Uyku dereceniz kaç?
Bu ne maçı şimdi?
Real Madrid Salzburg Şampiyonlar Ligi.
Anne Şampiyonlar Ligi maçı.
Bu Galatasaray'ın da oynadığı değil mi?
Hayır.
Aynen.
Bizim Avrupa Ligi. Uykun var mı?
Ha, orada da yenildiydiniz değil mi? Pardon özür dilerim.
Yo, biz hiç yenilmedik ki,
Yenilmedik ki.
Şey berabere kaldıydınız değil mi?
namağlupuz.
Yani siz
üç üç.
Biz hiç yenilmedik ama namağlupuz.
onu da yapamıyorsunuz.
Yani üç üç berabere yağmur gibi şeyler goller yağdıydı size.
Biz beşinciyiz, siz yirmi birincisiniz.
Olabilir. Sonuçta o gün çıldırıyordunuz ya.
Playoff bile oynayamıyorsunuz.
Ödülü sorar mısınız?
Olamaz.
Arabada demiştin ya hani ödülü soracağız diye.
Ali'cim ödül.
Ödül yok.
Ne demek ödül yok?
Nasıl yok ya?
Biz boşuna mı şey yapıyoruz?
Sabahlayacağız biz.
Yemek yediniz ya.
Uyuyorum ben ya.
Hayır, hayır.
Ben uyuyorum.
Bana ne sabahleyin ya?
Ödül, ödül. Hayır ya ödül.
beş bin T L.
Ödül.
Yanar.
Ha, işte.
beş bin, beş bin, beş bin, beş bin.
Beş bin, beş bin, beş bin, beş bin. Bak sabahlayacağım.
Beş bin, beş bin, beş.
Bana ödül yok.
Ya olmaz öyle.
Ne ödül? Olmaz öyle. Hadi.
Bak bak Galatasaray'ımız beşinci.
Ödül. Hadi.
üç. yüz, onu binle çarparsam beş bin oluyor.
Ali ödül.
beş bin,
Ali.
iki bin lira.
beş bin.
iki bin lira mı?
Ya beş bin lira sabahlıyoruz ya.
Ortasını bulalım üç bin lira.
Hayır.
beş olsun.
üç beş yüz.
Ortası iki buçuk.
Ortası iki buçuktur be.
Tamam iki buçuk.
Tamam hadi.
Tamam iki buçuk.
Yeah.
Uyku derecen kaç şu an? Saat on iki buçuk.
Yüzde sıfır.
Yüzde sıfır mı?
Ben uyuyordum ne güzel,
Yalan söyleme.
Yüzde sıfır.
beni kaldırdılar ya.
Ben söyleyeyim mi?
Senin kaç?
Yüzde seksen.
Harbi mi?
Of.
Ben gözümü uyku kalkıyor.
Benim yüzde sıfır.
Bir böyle dalsam uyurum.
Sen ne yapıyorsun orada?
O da orada uyuyor.
Ben uyuyorum.
Ayakta uyuyor.
<laughs> Bak var ya, tahminimce bir buçuk olunca Kuzey gidecek.
Zaten bir buçuk.
Burada uyuyacak hatta.
Ali hatırlıyor musun? Real Madrid'de Barcelona oynardı da ben Barcelona'yı tutardım. Sen Real Madrid'i tutardın.
Her zaman Barcelona iyidir.
Ta eskiden.
Ne oldu?
Hep de Barcelona yenerdi.
Kim önerdi ya?
Barcelona yenerdi.
Barcelona.
Tarihine bak bakayım. Barcelona toplasan on kere
<laughs>
Barcelona çok fazla iyi.
yener.
Bakın bak, bu kaydı kapattığımda kesin biri uyuyacak.
Bakın bak.
Yok.
Yazıyorum arkadaşlar.
Uyu.
Sen kaydı
Yaz.
İzleyin şimdi.
kapatmadan uyuyayım mı?
Sabaha kadar yaz.
Tamam izleyin şimdi.
Tamam izle, izle, izle. Salim.
Efendim.
Ben.
Ben ne dedim? Babalar sözünü tutar.
Ben. Ben gidiyorum. İzle, izle. Çünkü aşırı yemekten sonra uyku bastırdı.
<laughs> Dur, kaçta yattın? Gel. Gel gel gel. Tam saat.
Bir.
Tam birde uyuyorsun.
Bir, ben bir de
Arkadaşlar gel gel, horluyor.
kim orada? Cüreye versene. Bir Allah aşkına. Ağzını şaplatıyor. Yağız, Yağız çabuk kalk Yağız, Yağız. <laughs>
Hadi uyu uyu, iyi uykular.
Ay ben gidiyorum vallahi, benim uykum çok var.
Bu kadar mı şeysin ya?
Sen sabaha kadar durabilir misin?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bu kadar mı şeysin? Kuzey nerede?
Kuzey babasının yanında. Kuzey kalk, ben uyuyacağım.
Uyuyorsa otomatikman ben kazandım.
Yok. Uyumuyor.
Gece üç.
Sabaha kadar durmama gerek yok.
Bu sanki uyumama challenge gibi bir şey <laughs> oldu yani.
Öyle zaten sabahlıyoruz işte.
Ha, o uyumama challenge'ı sabahlamacası.
En son uyuyan kaybediyor. Biz.
Ya sabahlarsan ne oluyor?
Kaybediyorsun. Ha yok, kazan.
Sabahlarsan.
Sabahlarsan kazanıyorsun.
Gün ağardı mesela, böyle gördün onu.
Ben beklemeye çalışacağım arkadaşlar. Sabah ezanına kadar. Aydınlanana kadar bekleyeceğim. Bakalım gerçekten oluyor mu?
Bekleyeceğim mi?
Kuzey uyudun mu?
Ben olacak oğlum.
Bak gerçekten. Bir bak, eğleniyor anne.
Olacağım. Kuzey.
İnanmadı, uyumuyor. Kalk.
Kuzey eğlendi.
Dayanırsa devam edeceğiz ikimiz.
Yok, ikiniz devam ediyorsunuz.
Ben ben uyuyacağım.
Anne sen de uyuma, gel sabahlayalım
Hadi hadi.
Ya saç.
Hadi hadi uyumuyoruz hadi.
üçümüz ya. Hadi ya.
Bak ben dayanamam, ben bayılırım.
Kahve mavi iç ya.
Ne kahve mi içeyim?
Meral uyumadı.
Ali kahve içecekmişim.
Ben uyuyacağım.
Oradan Ali'yi görüyorsunuz.
Hayır.
<laughs> Yazık.
Bu ne yapıyor lan?
Benim çocuğumu almıyorlar.
Anne onu da at üstlerine.
Annem gel. Gel annem, öpücük ver be.
Tipe bak.
Bir öpücük ver, bir öpücük ver anne. Anne öpücük ver.
Oğlum köpeğe benziyor.
Dumanla Tarçın'ın kombisini kim açtı?
Ben.
Sen mi açtın? Ha, iyi yapmışsın. Ben de baktım da açmışsınız.
Tamam o zaman size iyi geceler. Kuzeyde on dakika sonra geleceğim. Kalkmazsa otomatikman ben kazanıyorum diyeyim. Hadi bye.
Mine, Mine
Şey, o bebek kimin? Lan!
Mama mama, mama mama.
Çok güzel lan bu.
Oğlum benim oğlum. <laughs> Oğlum benim oğlum.
Koyacağım buralara bak.
Güzel oğlum.
Çek sitemi.
Ya. <laughs> Anne. Arkadaşlar psikolojim bozuldu şu an gördüğüm manzarada.
Çek, çek, çek. Herkes dertlenecek.
Anne bir git Allah aşkına ya. Of, psikolojim bozuldu. Arkadaşlar ben de yatağa geçiyorum şimdi. Bilmiyorum uyuyacağım mı uyumayacağım.
Ne oluyor lan? Ben ortamı hazırladım. Balkona geçtim. Şimdi Kuzey kendi odasında tablette film izliyor. Annem zaten elendi. Kuzey'le tek biz kaldık. Saat de şu an iki. Kuzey'in uyumasını bekleyeceğim. İnşallah Kuzey'den önce ben uyumam. Şimdi YouTube'dan birkaç bir şey izlerim. Sonra Netflix'ten Squid Game'i açarım. Bakalım kim kazanacak? Kuzey mi, ben mi? Soru mu? Tabii ki de ben. Şimdi izleyeceksiniz. Kuzey uyuyacak. Yine kapanışı ben yapacağım. Arkadaşlar günaydın. Saat kaç biliyor musunuz? on bir buçuk olmuş. on ikiye geliyor. Şöyle göstereyim. Saat on iki olmuş. Ve arkadaşlar Kuzey mi uyudu ilk, ben mi uyudum bilmiyorum. Şimdi kalksınlar, konuşacağız, karar vereceğiz.
Gece uyumuşsunuz, ben uyuduktan sonra.
Bir şey diyeyim mi?
Öyle bir şey yok, sen elendin baştan. Şimdi ödülü kazanmak için yapamazsın.
Ben elendim, tamam. Tamam. Hanginiz kazandı?
Ben
Şimdi herkes doğruyu söyleyecek. Sen ne, ne zaman uyudun? Doğruyu söyle. Tam saat kaçta?
dört, beş.
Yalan söyleme.
Gerçekten. Bak hayır ben.
Kuzey kaç kere geldi benden su aldı.
Evet.
Su istedi. Anne su, suyunu içebilir.
Ben filmi açtım. yirmi otuz dakika izledim, sonra uyumuşum.
O zaman şöyle bir şey var.
O zaman ben kazandım.
İkiniz hayır.
Aynen, kamerada çıkmadı.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Filmi o bir.
Şu anda sen bilmiyorsun. O da bilmiyor.
Aynen, kamerada
Ben
Or, ola,
yok.
biliyorum.
olan ne biliyor musun? İkiniz kazandınız. Çünkü ikinizin ne oldu?
Aynen, bin lira bin lira gel.
Şey
O zaman
bin iki yüz elli, bin iki yüz
ben o zaman
bir şey diyeceğim.
elli.
sen ikiye kadar uyumuşsun. Ben sen ikide uyumuşsun. Ben dörtte uyumuşum.
Sen de bilmiyorsun.
Nasıl kazandım?
Sen de bilmiyorsun.
Anne ben biliyorum.
Ben, ben kaç kere Salim'in de yanına gittim.
Oğlum zaten başta birlik olmayacak mıydık seninle?
Kalktım uykuda.
Gel. Bin lira bin lira.
Bin lira bin lira ben.
Aa kazan.
Hayır, bin iki yüz elli bin iki yüz elli iki bin beş yüz lira.
bin iki yüz elli, bin iki yüz elli.
Evet.
Arkadaşlar biz de şimdi hazırlanıyoruz. Bebişimizin kontrolü var. Ona gidiyoruz.
Evet. Kardeşimin doğum.
Eğer bebişimiz gösterirse kendini, söz diyorum size.
Videoyu da çekeriz.
Renkli ultrasyonda bebişimizi size gösterdik.
Cumartesi de yayında olacak ama gösterirse.
O eğer gösterirse, göstermezse başka video gelir ama büyük bir ihtimalle gösterecek diye bekliyorum.
Göstereceğim.
Bir de herkes soruyor abla ne kadarlık oldu? on altı haftalık. Yani dördüncü ayımızı tamamladık arkadaşlar. Herkesi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.